Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu videomuzda Reno dört ailesinin en güçlü üyesi Reno dört Pro'nun detaylarına bakıyoruz. İlk olarak tasarımından başlamak gerekirse yıldızlı gece rengi gerçekten şık bir şekilde ayarlanmış. Özellikle cihazı çevirdiğinizde siyahtan gri tonlarına, hatta beyaz tonlara varan farklı bir geçiş görüyoruz ve bu seferki kapağımız mat bir yüzeyde. Mat olması sayesinde en önemli artılarından biri de parmak izini diğer parlak yüzeyli cihazlara nazaran çok daha az göstermeyi başarıyor. Sadece yedi nokta yedi milimetrelik inceliği ve yüz altmış bir gramlık ağırlığıyla belki de piyasadaki en hafif telefon diyebiliriz. Çünkü büyük bir cihaz olmasına rağmen, altı buçuk inçlik bir ekran olmasına rağmen inanılmaz bir seviyede ince ayarlandığını görüyoruz. Arka tarafta direkt dörtlü kamera dizilimimiz bizleri karşılıyor. kırk sekiz megapiksellik ana kameramız, sekiz megapiksellik geniş açılı kameramız, iki megapiksellik mono kameramız ve iki megapiksellik de makro çekim yapabileceğiniz makro lensimizi görüyoruz. Cihazın üst tarafında sim kart ve micro S D kart girişimiz ayarlanmış. Cihazın alt tarafına baktığımızda bir adet Type-C şarj yuvamız, mono hoparlörümüz ve üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi yer alıyor. Özellikle son dönemde her marka ve telefonlarda neredeyse tamamında üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini görmüyorken Reno dört ailesinin hepsinde bu girişe yer vermeleri bence önemli bir artı. Çünkü eğer sizin sevdiğiniz, satın aldığınız iyi bir kulaklık varsa direkt buradaki jack girişiyle bu deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Cihazın sol tarafında ses açma kısmı tuşumuz, sağ tarafında da hafif OPPO yeşili ikonuyla da belli edilen bir güç tuşumuz yer alıyor ve tek elle tuttuğunuzda e, direkt işaret parmağınız ses tuşlarına, baş parmağınız da güç tuşuna rahatlıkla erişiliyor. Yani öyle ne yukarıda ne aşağıda, çok güzel bir yerde ayarlamışlar. Cihazın ön tarafında biraz önce bahsettiğim gibi altı buçuk inçlik e, Super AMOLED bir ekran yer alıyor. Full H D Plus çözünürlüğünde iki bin dört yüz çarpı bin seksen piksellik çözünürlüğü var ve aynı zamanda doksan hertzlik tazeleme hızını Reno dört Pro modelinde de görüyoruz. Ancak sadece bununla yetinmiyor. H D R sertifikası da var. Bu sayede aynı zamanda Netflix ve Amazon Prime'dan da alınan sertifikalarla beraber hem H D R hem de Full H D yüksek kaliteli görüntüyü Reno dört Pro ile beraber yaşayabileceğinizi belirtmiş olalım. Ekranda Koruma jelatini direkt uygulanmış bir şekilde geliyor. Ancak ben, e, daha rahat kullanabilmek açısından çıkardım ki ekran deneyimini tam bir şekilde sağlayayım. Ama sizler kullanırken zaten uygulanmış olan jelatini kullanabilirsiniz. Ve bir diğer yandan kutu içeriğinden kılıf da çıkıyor. Bu sayede cihaz yeni olduğu için piyasada kılıf arama derdini ortadan kaldırarak direkt kılıfla cihazı kullanabilirsiniz. Şeffaf olduğu için de e, arka tarafın o güzel görüntüsünü bozmamış olduğunu belirtelim. Cihaz gücünü Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisinden alırken Adreno altı yüz on sekiz grafik işlem birimi de bu cihaza yardımcı oluyor. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama ve yukarıdaki microSD kart girişiyle de iki yüz elli altı gigabaytlık daha depolama alanını arttırabiliyorsunuz. Ben kendim kullanırken iki yüz elli altı gigabaytlık bir microSD kart kullandım ve beş yüz on iki gigabayt gibi bu seviyelerde çok görmediğimiz yüksek bir depolama alanıyla kullanabiliyorsunuz. Ee, baktığımızda yedi yüz yirmi G zaten oyun oynama ve bütün işleriniz için gayet ideal ki piyasada da yedi yüz yirmi G ile çok farklı cihaz var. Hepiniz de artık yedi yüz yirmi G'nin performansına aşinasınızdır. yedi yüz otuz G'den sonra gelip yedi yüz otuz G'nin benzer performansını daha iyi bir enerji verimliliğiyle sağlayabiliyor. Çünkü ben kendim kullandığımda yedi saati aşan ekran süresi alabiliyorum ki aslında kendim kullanıcı olarak gerçekten yoğun bir kullanım yapıyorum. Mailleşmelerimi, WhatsApp mesajlarımı, oyunları ve sürekli artık beni tanıyan tanıyor. Amazon Prime'den, Netflix'ten, YouTube'dan ben sürekli dizi film içeriklerini telefonla tüketmeyi seven biriyim. Burada da hem H D R ekranının avantajı hem de e, bu güçlü işlemcisinin ve e, depolamasının da artısıyla rahatlıkla örneğin Netflix'ten e, videoları indirip de kullanabiliyorum. Sürekli internete bağlı kalmam gerekmiyor. E, siz de dilerseniz iki yüz elli altı gigabayta kadar olan microSD kart seçeneğiyle kendiniz bu depolama alanını arttırabilirsiniz. Ama birçoğunuza tahminimce kendi dahili olan iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı yeterli olacaktır. Ekranda Gorilla Glass beş ekran koruma ve aynı zamanda parlaklık olarak da H D R desteği sayesinde bin yüz nite kadar çıkabiliyor. Bu sayede siz parlak güneş altında ya da parlak ışıklar altında bile ekranı rahatça görebiliyorsunuz. Ki ben kendim, e, ekran için bir dezavantaj olarak karanlık modunu kullanarak hep telefonları test ediyorum. Karanlık modunda bile dışarıda çok rahat bir şekilde bütün yazıları ya da içeriği sorunsuz bir şekilde görebileceğinizi de bahsetmiş olalım. Cihazın kamera performansına geldiğimizde arkadaki dörtlü kamera dizilimi bizleri karşılıyor. kırk sekiz megapiksellik ana kameramız, sekiz megapiksellik ultra geniş açı ve ikişer megapiksellik mono ve makro kameralarımız yer alıyor. Buradaki önemli yanlarından biri ise zaten şu anda piyasadaki en iyi OPPO cihazlarından biri olan Find X ikide kullanılan kırk sekiz megapiksellik sensörün aynısı, yani Sony I M X beş yüz seksen altı da burada kullanılıyor. Bu sayede sizin aslında ana kamerayla çekeceğiniz fotoğrafları aynı şekilde, e, Find X ikideki o güzel fotoğrafları da burada yakalayabiliyorsunuz. kırk sekiz megapiksellik özel modunu açtığınızda gerçekten canlı ve güzel fotoğraflar çıkarmak mümkün. Hem gecede hem gündüzde bence, e, ortalama üzeri bir performans vermeyi karşılıyor.
E, aynı zamanda mono kamerası da bize siyah beyaz fotoğraflar çekerken ya da bokeh efekti vermek istediğimizde keskinliği, detayları daha iyi bir şekilde sunduğu için e, fotoğrafı bulanıklaştırma konusunda önemli bir artısı da sahip. Bir diğer yandan yapay zekalı portre ve monokrom e, video çekebilmeniz de mümkün. Nedir bu? E, isterseniz işte çektiğiniz fotoğraflarda normalde Photoshop'ta ya da Premiere'de e, mask atarak ayarlamanız gereken sizin renkli, geri kalan her şeyin siyah beyaz olduğu video tarzını e, OPPO Reno dört Pro ile beraber çekebilirsiniz. Fotoğraflarda da dilerseniz e, sizin renkli olup yine arka tarafı siyah beyaz olacak şekilde çok rahat ve keskinliğin de iyi ayarlanmış bir şekilde ayarlamanız mümkün. Monokrom videoya geldiğimizde ise yine özellikle böyle e, artistlik, o stilistik videolarda gördüğünüz sadece yeşilin, kırmızının ya da mavi tonlarının görüldüğü e, şeyler vardır. Özellikle işte kırmızılı bir kadın olur ve her taraf siyah beyazken sadece onun kırmızı renklerini renkli görürsünüz. Direkt OPPO Reno dört Pro ile bu tarz videolar çekebilirsiniz ve bunu tonlarına göre de çok iyi bir şekilde ayarlıyor. E, mesela kırmızıyı seçtiğinizde e, koyu turuncu tonlarını da kırmızının bir tonu olduğu için direkt dahil ederek güzel bir video çıkarmanız mümkün. Dediğim gibi bunu videoyu çekip daha sonrasında e, Premiere'den ya da renk ayarları vesaire ile uğraşmadan direkt telefon üzerinden yapabiliyorsunuz. Videodan bahsediyorken video performansını da söylemek lazım. Maksimum dört K otuz F P S video çekebiliyorsunuz. yedi yüz yirmi p'de de iki yüz kırk F P S'e kadar video destekliyor. Bir diğer yandan yapay zeka ile beraber dokuz yüz altmış F P S'lik süper ağır videolarda çekmeniz mümkün. Bir diğer yandan OPPO imzası olan e, o özellikle ultra video sabitleme özelliği de OPPO Reno dört Pro'da yer alıyor. Bu sayede sanki bir sabitleyici kullanıyor gibi, bir gimbal'la beraber kullanıyor gibi çok sabit bir video çekebiliyorsunuz ki ben gerçekten Oppo'nun bu özelliğini seviyorum. Kendim Find X ikiyi sizlere aktarırken de bu özelliğinden bahsetmiştim. E, neredeyse birebir aynı performansla Reno dört Pro ile Find X ikideki çekebileceğiniz videoları burada da çekebilirsiniz. Ön kameraya geldiğimizde sol üst köşede konumlandırılan otuz iki megapiksellik bir ön kameramız var. E, bu da e, toplamda Full H D otuz F P S'e kadar video çekmenizi sağlıyor. Dilerseniz arka kamerayla yapabildiğiniz yine monokrom ve yapay zekalı videoları da direkt ön kameradan çekebiliyorsunuz. Bir diğer yandan yine OPPO cihazlarında bulunan SoLoop uygulamasıyla beraber siz video düzenleme işini direkt telefondan yapabilir. Özellikle Instagram'da da gelen bu Reels modunu kendiniz orada çok daha farklı geçiş efektleriyle kullanıp arkasına da e, içerisinde yer alan müziklerden seçerek yine bir kendiniz kolaj yaratmanız da mümkün. Gece çekimlerine değinirken yine Find X iki'de gördüğümüz ama artık Reno dört Pro'da da kullanabileceğiniz ultra gece ya da ultra karanlık modunun beraber gerçekten sabit bir şekilde çektiğinizde, ki bunun iki versiyonu var. Bir gece modunu aldığınızda zaten uzun pozlamayla fotoğrafı size daha canlı bir şekilde gösterebiliyor. Bir de ekstradan tripod modu yer alıyor. Tripod moduyla çektiğinizde yaklaşık otuz saniyelik farklı I S O değerlerinde ve diyafram değerlerinde pozlama yaparak gerçekten sizin bile gördüğünüzden canlı, sizin bile gördüğünüzden daha aydınlık fotoğraflar çekmeniz OPPO Reno dört Pro ile mümkün. Cihazın batarya tarafına geldiğimizde ise yine burada Find X ikideki gördüğümüz teknolojiyi buraya da getirmişler. dört bin miliamperlik bir bataryamız var ve, e, kendi kullanımda daha önce söylediğim gibi zaten yedi saatlik ekran süresi alabiliyorum. Gün boyunca da şarj etmeme gerek kalmıyor. Ama fazla kullanımda ya da çok daha fazla oyun oynayıp gün içinde şarj etmem gerekirse burada SuperVooc iki sıfır yardımcı oluyor. SuperVooc iki sıfır neydi? Özellikle Find X ikide gördüğümüz altmış beş watt gibi çok ciddi bir değerdeki şarj değeriydi. Bu da bizlere beş dakikada yüzde otuz, on dakikada yüzde elli, toplamda otuz altı dakika dese de ben genellikle otuz üç otuz dört dakikada denk geliyorum. Yani o kadar uzun sürmüyor. Toplamda maksimum otuz altı dakikada da yüzde yüz şarj edebilmeniz anlamına geliyor. Bu nasıl bir örnekle sizin işinize yarar? Zaten hızlıca şarj olması önemli bir artı ama e, şarjınız bitmek üzereyken bir yerde kahve içtiğiniz ve iki dakikalık durduğunuz durumda da dediğim gibi beş dakikada yüzde otuz gibi bir şarj desteği sağlaması zaten artık sizin o günü tamamlamanızı sağlayacaktır. Ve e, şarj aleti de öyle çok da fazla büyük değil. E, bunu da nasıl sağlıyorlar? E, içerisinde yer alan dört bin miliamperlik bataryası aslında iki ayrı iki bin miliamperlik batarya. altmış beş watt bunlara ikiye bölünerek giderek aslında iki ayrı otuz wattlık bir şarj değeri gibi e, size hızlıca şarj etmesini sağlıyor. Ve gerçekten hem ince yapıdaki bir cihazı dört bin miliamper batarya ile gün boyu rahat kullanabiliyor olmak, ihtiyacınız olduğu anda da maksimum yarım saatte tekrar yüzde yüz yapabilmek cihazın kullanışlılığı açısından çok ciddi bir değer kattığını düşünüyorum. Batarya tarafında bir de süper gece bekleme modu diye bir kendisinden aktif olan bir özelliği var. Bu da özellikle siz gece yattığınızda artık, e, telefonu kullanmadığınız dönemi yapay zekası algılayarak sadece geceden gündüze, yani ortalama sekiz saatlik bir dilimde sadece yüzde iki şarjı götürerek size, e, gün içinde eğer akşam şarja takmamışsanız bile kalktığınızda bıraktığınız haliyle telefonun bataryasını bulmanızı sağlıyor. Ama zaten dediğim gibi hani bu özellik önemli bir artı olsa da altmış beş watt değerindeki bir hızlı şarjın olması bu tarz bir değerin bizim açımızdan çok da önemli olmasını sağlamıyor. Çünkü zaten hızlıca şarj edebiliyorsunuz. Kalktığınızda hazırlanırken bile şarja taksanız yüzde elliden fazlasını kolayca şarj etmiş olacaksınız.
Ee, peki merak edilen noktalardan biri hızlı şarj olduğunda cihaz ısınıyor mu? Burada üç katmanlı bir soğutma kullanıldığı için hatta Find X ikiye nazaran bile e, neredeyse ısınmadığını söyleyebilirim. Hatta e, kendim işte dizi film izlerken ya da oyun oynarken de şarja taktığım oldu. Yani cihaz hem güç tüketip hem şarj olurken en fazla ısıya ulaşır. Ama e, arkasındaki yüzeyden ya da cihazın herhangi bir noktasından ben ısınma hissetmedim. Çok hafif bir e, fark etme durumu oluyor ama dediğim gibi bu ne rahatsızlık verici ne de eyvah cihaz ısındı gibi bir dert ortaya çıkarmıyor. Bu da önemli artılarından biri olmuş. Son olarak yazılımından ve bağlantı teknolojilerinden bahsetmek gerekirse bildiğiniz gibi burada da bir ColorOS yazılımımız var ve ben bununla alakalı e, geçtiğimiz aylarda Reno üç Pro ile beraber yaşadığım ColorOS deneyimlerini özellikle bir Samsung kullanıcısı olarak ColorOS'i ne kadar sevdiğimi sizlere aktarmıştım. Burada da ColorOS yedi nokta iki sürümüyle beraber geliyor ve ister çekmece moduyla ister normal modla e, birçok artıyı sağlayabiliyorsunuz. Yan taraftaki e, Edge ekran sayesinde de zaten bir çekmece açarak oradaki kısa yollarınızı ayarlayabilir, tek el modunu aktif edebilir, karanlık modunu da eğer siz de benim gibi zaten AMOLED ekranında avantajıyla bataryaya da bir katkı sağlamasını istiyorsanız karanlık modunu test edebiliyorsunuz. SoLoop'tan zaten bahsetmiştim ama ColorOS yedi nokta iki ile beraber OPPO Lab isimli ekstradan bir uygulama var içerisinde. Burada da aslında kendiniz istediğiniz moda, tarza ya da hızlılığa göre e, kendi zil sesinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bu sayede kendinize özel ve istediğiniz e, dinamiklikte, yani bu hızlı mı çalsın, yavaş tonlarda mı olsun, hepsini ayarlayabileceğiniz bir e, laboratuvar ortamı gibi ses ayarlaması mevcut. Bir de karar çarkı diye bir şey var. Ben bunu ilk başta ne gerek varmış gibi dedim ama sonradan işinize yarıyor. Özellikle bu e, zar adamı okuyanlar bilir, işte hep karar vermek için bir e, zar atarak karar verir. Burada da işte e, spor yapmak istiyorsunuz diyelim. Hangi sporu yapacaksınız ya da e, arkadaşlarınızla nereye gidelim sorusu hep vardır. Ben orada fark etmezcilerden biri oluyorum. Burada karar çarkına gitmek istediğiniz şeyleri yazıp direkt oradan e, çarkı seçerek size bir e, karar artısı vermesini sağlayabilirsiniz. Burada daha geliştirilen uygulamalar olarak yer alıyor. Ben ilk başta dediğim gibi bir gereksiz gibi görsem de kullandıktan sonra bazı şeylerde işinize yarıyor. Onu da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Her OPPO cihazında bahsettiğim gibi burada OPPO Relax da var. Özellikle e, uyku sorunu ya da o sırada dinlenme ihtiyacınız olduğunda OPPO Relax üzerindeki e, müziklerle gerçekten kendinizi sakinleştirebilir. Nefes egzersizi kısmında da nefes egzersizlerinizi yapabileceğinizi belirtmiş olalım.
Bağlantı tarafından bahsetmek gerekirse Wi-Fi A C ve Bluetooth beş nokta bir desteği de OPPO Reno dört Pro'da mevcut. Aynı zamanda kameranın yanında bulunan bölümde de bir N F C etiketi var. Bu sayede İstanbul kart yüklemesi başta olmak üzere N F C ile yapabileceğiniz bütün işlemleri, e, etiketi sayesinde yapabilirsiniz. E, Bluetooth'ta ses kodeğinde de L D A C dahil neredeyse bütün kodekleri desteklediğini söyleyelim. S B C, A A C, E, A P T X, A P T X H D ve A P T X T W S Plus, e, kodeklerini, yani aslında bir Bluetooth kulaklık aldığınızda, e, yer alacak bütün kodekleri de destekliyor. Sony versiyonları da dahil. E, zaten bin X M dört incelemesi de yapmıştım. bin X M dördü bu cihazda da kullandığımda L D A C ile en yüksek bitrate'de, e, kullanım sağlayabildim. Genel hatlarıyla baktığımızda Reno dört Pro AMOLED H D R Full H D Plus ve aynı zamanda doksan hertz tazeleme hızı sunan ekranıyla oldukça, e, güzel bir cihaz olmuş. Tasarımı, ağırlığı, hafifliği ve altmış beş watt gibi şarj değerleriyle beraber genel toplamda, e, satın alanların isteyeceği her şeyi verebilecek bir cihaz haline gelmiş diyelim. Lütfen sizler de OPPO Reno dört Pro hakkındaki görüşlerinizi yorumlar bölümünden aktarmayı unutmayın. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir değerlendirmemizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.